Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Efendim, bugün Yüce Allah'ın sevdiği kullardan bahsetmek istiyorum. Tabi Rabbimiz hangi kullarını seviyor? Kur'an'da bunları apaçık ortaya koyuyor. Biz de yüce kitabımız Kur'an'a müracaat ettik ve Rabbimiz Allah'ın sevdiği kişilerden bazılarını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim, öncelikle Yüce Rabbimiz iyilik edenleri sever. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde İnna Allaha yuhibbul muhsinin, şüphesiz ki Allah iyilik edenleri sever buyurur. Ve bize şöyle bir hatırlatmada bulunuyor Yüce Yaratıcı. Allah'ın sana verdikleriyle, sana verdiği nimetlerle ahiret yurdunu ara, ahiretini ara. Ama dünyadaki nasibini de unutma. Ve Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap. Rabbimizin iyiliklerini saymakla bitiremeyiz. Her bir nimeti, ikram ettiği, sunduğu her bir nimet bizim için Rabbimizin bize yaptığı bir iyiliktir, güzelliktir. Öyleyse Rabbimiz nasıl bize ikram ediyor, nimetler veriyor, iyilik yapıyor ise biz de etrafımızdaki insanlara, canlılara elimizden geldiği kadar gücümüz nispetinde iyilik yapma gayretinde olalım. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Hayırlı insan sadece kendini düşünen değil, başkalarını da düşünen, paylaşmasını bilen, yani iyilik yapandır.
Ve unutmayalım ki dostlar, yapılan her iyiliğin karşılığı vardır. Hem dünyada hem de ahirette. Rabbimizin sevdiği müminlerden biri de güler yüzlü müminler. Yani güler yüzlü olmak, tatlı dilli olmak insana yakışıyor. İşte böylelerini Rabbimiz seviyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiçbir iyiliği küçük görme diyor. Hatta kardeşini güler yüzle karşılamak bile olsa, evet, güler yüzlü olmak da bir iyiliktir. Özellikle günümüz dünyasında herhalde hepimizin en çok arzu ettiği, istediği insan tipi, yüzü gülen, mütebessim davranan kişiler olsa gerektir. Efendim, bir başka husus, Allah tevbe edenleri sever. Tevbe etmek demek, yaptığı bir yanlıştan dolayı, günahtan dolayı pişman olmak, günahını itiraf etmek ve bir daha o yanlışı yapmamak, o günahı işlememek. İşte böyle olanları Yüce Allah seviyor. Yani İnna Allahe yuhibbut tevvabin. Şüphesiz Allah tevbe edenleri sever. Tevbe etmek bir nevi sıfırlamak demektir. Tabii kul hakkı hariç. Eğer işlediğimiz günah başkalarının hakkına taalluk ediyorsa o kişiyle helallaşmak gerekiyor. Helallaşmak tevbe etmek demektir. Yüce Allah peygambere, peygamberine uyanları seviyor. Ahir zaman peygamberi, yani son elçi, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Rabbimiz buyurur ki ayet-i kerimesinde, de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Evet, Rabbimizin bize gönderdiği son rehber, son yol gösterici, son nebi sevgili Peygamberimiz. Onu seviyoruz. Zira hayatımız Kur'an-ı Kerim'le ve sevgili Peygamberimizin sünnetiyle nizama giriyor. Hayatımız bunlarla güzelleşiyor. Tabi hayatımızı güzelleştiren Peygamberimiz ve Peygamberimizin sünneti elbette sevilecek, değil mi? İşte Allah peygamberini sevenleri, onun yolundan gidenleri de seviyor. Rabbimizin sevdiği bir başka grup, takva sahiplerini seviyor. Yani Allah'a karşı sevgide, saygıda kusur etmeyenleri. Yüce Allah'a nasıl saygı gösterilmesi gerekiyorsa öyle saygı gösterenleri. Rabbimiz nasıl sevilmesi gerekiyorsa öylece sevmeyi bizden istiyor. İşte böylelerini Rabbimiz seviyor. Yani sakınanları, günahlardan sakınan, kul hakkından sakınan, zulümden sakınan, vicdansızlık, merhametsizlikten sakınanları Allah seviyor. Oruç da bir kalkandır diyor Peygamberimiz. Sakınmaktır şeytandan, şeytanın pis işlerinden korunmaktır. Esasında bütün ibadetler bizi koruyor, koruma altına alıyor, birçok yanlıştan da sakındırıyor. Rabbimiz sabredenleri seviyor. Dünya zordur efendim. Belalar, musibetler, sıkıntılar hiç eksik olmaz. Bütün bunlar sabretmeyi, metin olmayı, dirayetli olmayı gerektiriyor. Hatta sadece bela, musibetler değil, ibadetler de sabretmeyi gerektiriyor. Devamlı surette Allah'a kul olarak yaşamak, İbadetlere devam etmek. O da sabretmeyi gerektiriyor değil mi? İşte Allah böylelerini de seviyor. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin işine şaşılır diyor. Şöyle ki kendisine bir nimet ulaştığı zaman şükreder. Rabbinden bir ihsan, bir lütuf, bir ikram kendisine ulaşınca hamd eder, şükreder. Ve bir bela ve musibetle karşı karşıya kalınca da sabreder. Sabırlı olur. Ve her ikisi de onun için hayırdır, iyiliktir, güzelliktir buyuruyor. Evet, kıymetli dostlar, Allah Celle Celaluhu adil davrananları sever. Adalet, yaptığımız her şeyi, her işi yerli yerince yapmak, herkese hakkını teslim etmek. Kim neye ne kadar hakka sahipse o hakkı ona vermek, tevdi etmek. Kim ne kadar sevilecekse o kadar sevmek. Kime buğz edilecekse ona buğz etmek. Kimin bizde ne hakkı ne alacağı varsa onu vermek. Ve yaptığımız işi düzgünce, Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yapmak. Adil olmak. Adaletin zıttı zulümdür, haksızlıktır. Allah adil olanları da sever. Ve Yüce Rabbimiz Allah tevekkül edenleri sever. Üzerimize düşeni yaptıktan sonra adetullah diyoruz. Rabbimizin koyduğu kurallar var. O kuralları harfiyen yerine getirdikten sonra neticeyi Allah'tan beklemek. Buna tevekkül diyoruz. Allah kendisine inanan, kendisine güvenenleri sever. Efendim, sözleri şöyle bitirmek istiyorum. Milli şairimiz Akif'le bitirelim. Allah'a dayan, sa'ya sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.